Kaydımızı başlattık. Erkan hoş geldin. Seyircilerimiz temsilen buradasın. Seninle perde arkasında herhangi bir bilgi alışverişi yapmıyoruz. Artık buna ihtiyaç da duymuyorsun zaten. Elimizdeki veriler senin için yeterli oluyor. Çok güzel. Birlikte sıfırdan solidworks eğitimine başladık ve ileri seviyeye, profesyonelliğe doğru ilerlemeye gayret ediyoruz. Bugün çizeceğimiz parçamız, evet. Bunu çizeceğiz. Hemen sana soralım nasıl yapacağız bu parçayı. Düzlemlerimizi söyle bize mesela. Tamam, sağ düzlemden başla. Tamam, evet. Sağ düzlemi mi çizeceğiz orayı? Şurayı sağ düzleme çizeceğiz diyorsun. Tamam. Bunu da çizeceğiz. Bunları kalınlaştıracağız bu ikisini. Tamam, buradan başlayalım, vazgeçtim. Bunu hangi düzleme çiziyoruz? Üst, harikasın. Bu sağ düzlem. Tamam. Tamam, gerisini hallederiz. Burası üst düzlem diyorsun, burası sağ düzlem diyorsun. Bakalım nasıl olacak? Sana göre gidelim. Üst düzlemimize, çizimimizi açtık. Buraya hatta şöyle mi yapsak? Ee, neyse tamam. Normal devam edelim. Dış çapımız R yirmi beş demiş, yani çap elli. İçerideki çapımızın da otuz milimetre olduğunu görüntüledik. Evet, yukarı doğru bir hmm, kaç milimetreymiş? seksen milimetrelik şişirdik. Sağ düzlemimize dedin. Tamam. Sağ düzlemimize geçtim. Karşıma aldım. Buraya yine dairelerimizi koyduk. kırk yaptık. İçeridekini de yirmi beş yaptık. Şimdi ne yapıyoruz? Aşağıya şuradan şuraya şöyle yardımcı yapıp bunu yatay yapıyoruz. Geri alıyorum tekrar. Bunu eğer yatay yaparsanız çıkmadan yardımcı yapabilirsiniz. Öncelik önemli. Böyle bir önemi var. altmış milimetre ara mesafesiymiş. Ne yapıyoruz? kırk milimetre olacak şekilde ortadan genişletiyoruz. kırk yaptık burayı. Bu da tamam. Evet. Ee, şimdi Erkan nereden devam edelim? Arasını mı yapalım? Arasını mı yapalım yoksa bu tarafa mı geçelim? Arasını yapalım diyorsun. Tamam. Arasını şöyle yapabiliriz. Direkt sağ düzleme çizmiştik. Sağ düzlemden şöyle, hatta direkt dikdörtgen şeklinde dahi yapabiliriz.
Şöyle içine geçecek şekilde bunu da üstüne şurayla şurayı teğet yaparsak tam manasıyla istediğimiz şekilde gelmiş oldu. Burayı da tam içine geçirmeden neye bakarız? Şuraya bakarız. Burayla burayı da e, aynı doğrultuda yaparsak içine geçmez ve biz de girip e, kesim yapmak zorunda kalmayız. Bunu da şişiriyoruz. Ne kadar şişiriyoruz? yirmi milimetre orta düzlemden, hani şuradan dışarı çıkma durumu da olabilir. Bakıyoruz yirmide çıkmaz. kırkta neredeyse çıkmıyor gibi zaten. Bunu bu şekilde ekledik. Şimdi normal bakalım biz. Bunu eklerken şunu yapabilirdik. Yapmadık. Şuraya tıklayıp I'ya basıp objeleri dönüştürüp ortasını kesersek, burayı da atarsak aslında tekrar girip kesmemize de gerek kalmamış olur. Şimdi ne yapıyoruz? Burada bizim onluk on genişliğinde altmış derecelik bir desteğimiz var. Onu ekleyelim. Sağ düzleme tıkladık. Karşıdan baktık. Şuradan şöyle ileri attım biraz. Şuraya altmış derece demişiz. Ondan sonra kontrol ediyorum. Evet, bu merkezden de şu dairenin merkezinden buraya da on beş milimetreymiş. Bunu da uzatıyoruz. Bunu direkt şunun üstüne koyabiliriz. Zaten hani bu yirmi idi. Bu, bunun genişliği de on olacak. Dışarı çıkmayacak. on dedik. Diyemedik. on dedik. Orta dedik tekrar. Tamamdır. Evet, bu tarafa çizmiş olduk. Bu şekilde görünüyor şu an. Çizimimizden dolayı. Evet. Tamam. Fena değil. Devam ediyoruz. Ne yapıyoruz? Tekrar sağ düzleme geçiyoruz. Şuradan evet şöyle bir yay alacağız. Devam edeceğiz. Burada kapatacağız. Yine aynı şekilde ne yapabiliriz? Bunu buraya çakışık yapabiliriz. Aynı doğrultuda yapabiliriz. Buradaki radyusumuz R yirmiymiş. Genişliği ne kadar? yirmi altı olacak genişliği. Bunun merkezinin uzaklığı bu merkezden kırk milimetreymiş. Evet. Deliğini de koyalım. İçindeki delikte çap yirmi milimetre imiş. Evet, unsurlardan orta düzlemden ne yapıyorduk? yirmi altı milimetre genişlettik. Evet. Çizimimizi ona göre yaptığımız için o bir daha buralarda kesmemiz gereken bir şey çıkmıyor karşımıza. Gayet güzel. Şimdi ne yapıyoruz? Sadece yukarıdan bir kesim yapacağız. Evet. Şöyle bir dikdörtgen ekliyorum buraya. Bu mesafeyi sabit yapalım. Tam tanımlı kalsın. Şuraya da bir yetmiş demiş olalım. Ve bunun orta noktasını bunun orijiniyle dikey yapıyorum. Genişliğini de altı vererek ne yapıyorum? Tümünden kesme işlemi uygulayacağım.
Ve çizimim bu şekilde tamam olmuş oldu. Şu an kontrol yedi yaptığımda bu şekilde karşıma çıkıyor. Burada da diğer tarafı öne almış. Yani şöyle bakalım. Evet. Şöyle bakarsak şuradan tıkladığımızda aynen. Bunu da bu şekilde görebiliyoruz. Ön düzlemimiz neresi oldu? Burası oldu. Burada da aynı şekilde aslında. Yani burada çizim ım, arkası burası kaldı. Tamamdır. Bu eğitim videomuzu da burada tamamlayabiliriz. Rengimizi verdik. Sormak istediğim bir şey var mı Erkan? Tamamdır. Gayet anlaşıldı. Buraya kadar bir problemimiz yok. Tamamdır. Burada bitirelim. Kısa bir eğitim videosu olsun. Artık pratiklerimizi sıklaştırmaya bakacağız biraz. Arkadaşlar hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Bol bol pratik yapın. Hoşça kalın.